Alo.
Ya bak Serkan Aslı'yı kaçırdı. Durduramadım. Sana ihtiyacım var Rıza Bey.
Bak Aras Alkan. Sana yardım ettim sırf yeğenimin hatırı için. Ama şimdi kardeşimden öğrendim. Söz kesilirken caymışsın.
Ya ne alakası var şimdi Derya ile benim meselem o.
Sen yeğenimi istemiyorsun diye anladım ben. Ben bu tür şeyleri pek hoş karşılamam. Yeğenimi de beni de kullanıyormuşsun gibi anlıyorum.
Ya abicim kızın hayatı tehlikede diyorum. Vaktim yok şuna şu an.
Senin aksine benim vaktim çok. Ben Serkan'ı bulurum. Kolayca. Ama bunu ailem için yaparım. Senin için değil. Benden yardım istiyorsan yeğenime verdiğin sözü tutacaksın delikanlı. Onunla evleneceksin. Şimdi söyle bana. Aile olacak mıyız, olmayacak mıyız?
Tamam. Tamam, eğer Aslı'yı bulmama yardım edersen tamam evleneceğim Derya'yla.
Oğlum. Anneciğim ne hale getirmişler seni anneciğim.
Sen nasıl bulaştın bu işe?
Anneciğim.
Merak etme ya, iyiyim ben. Bir şeyim yok, iyiyim.
Ablam, ablam gitti. Hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapamadım.
Hadi geçin içeri geçin. Gülay ilgilen çocuklarla, oğlanın yüzüne de bir şeyler getir.
Tabii Figen Hanım, hemen.
Anne ablamdan bir haber var mı? Yok, bekliyoruz. Ya ben çok pişmanım anne, çok özür dilerim. Hepsi benim yüzümden oldu. Tamam tamam siz.
Reyhan abla abimle beraber karakola gitti. O adamı çıkartacaklar, Aslı'yı kurtaracaklar inşallah.
Amcam nerede peki?
Ne demek nerede?
Ben ilk onu aradım. O arabayla peşlerine takıldı.
Aman Allah'ım ya, bizim niye haberimiz yok? Aman Allah'ım ya. Açıyor.
Anneciğim tamam.
Ah, Aras ah.
Ben arıyorum. Sakin olur musun? Tansiyonun çıkacak bak.
Adresi hemen atın bana. Gidip bakalım. Yeri bulmuşlar. Senin gelmene gerek yok, biz hallederiz.
Olmaz, ben de geliyorum.
Pek sana uygun ortamlar değil oralar. Beni dinle sen. Hem sana bir şey olursa yeğenim çok üzülür.
Bence daha fazla zaman harcamayalım, ben de geliyorum dedim.
Peki o zaman. Al şunu.
Silaha gerek yok.
Al.
Gerek yok.
Peki. Atla beraber gidelim.
Adamı bıraktılar, eminsin değil mi?
Avukat bırakıldı dedi. Reyhan, bunu yapmanı istemiyorum. Bak adamı tutuklattın. Oğlu Aslı'yı kaçırdı. Daha bu adamla ne konuşacaksın? Bunu yapmana izin vermiyorum.
Senden izin istemiyorum. Hatta sen gidebilirsin bile.
Seni burada yalnız bırakmayacağımı biliyorsun Reyhan.
Oo Reyhan Alkan. Sen ya çok cesursun ya çok deli. Her ikisi de senin için zarar aslında.
Oğlunu ara. Aslı elinde. Seni çıkartırsak bırakacağını söyledi. Hadi ara şunu da bıraksın kızımı.
Metin Alkan. Ben bu kadınla anlaşamıyorum.
Böyle konuları kadınlarla konuşmak ne zamandan beri adamlık oldu Halit. Ne derdin varsa benimle konuş.
Haklısın. Seninle konuşalım. Bu hanımefendi beni geriyor. Bayağı geriyor ha. Oo.
Sana ne olduğu umurumda değil. Aslı hasta bir kız. Senin ruh hastası oğlunun elinde şu an. Ara şunu da bıraksın artık.
Reyhan Hanım, sana tahammül etmemin tek sebebi var. Bana bütün bu yaptıklarını aslında Aslı için yapman. Tamam şimdi yolumdan çekilin. Ben işime gücüme bakayım. Arayayım.
Efendim anne.
Aras yok Metin. O psikopatın peşinden gitmiş.
Ne diyorsun sen anne?
Bul onu hemen.
Tamam, tamam.
Ne olmuş?
Aras. Manyağın peşine takılmış.
Ne?
Aç şunu Aras.
Ay Allah'ım ya Allah.